Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Akşam mezatımıza çıkacak kuşlarımız beyler. Şöyle göstereyim. Beyler akşam mezatımızda olan kuşlar. Her şey var beyler. Kuş çok. Misili bölümü olan beyler, karışık misili posta. Saya bölümümüz arkadaşlar. Beyler akşam YouTube'da canlı yayında olacağız. YouTube'dan Mezatçı Erhan Polat'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Akşam canlı yayın YouTube sayfamızda Mezatçı Erhan Polat yazın. YouTube'dan abone olun. Bu akşam saat 9'da bunlar mezatta olacak beyler. Saya bölümü. Beyler döneklerimiz, yeni döneklerimiz. Arkadaşlar döneklerimiz burada. Mezatçı Erhan Polat farkıyla. Beyler Mezatçı Erhan Polat arkadaşlar. Mezatçı Erhan Polat YouTube adresimiz. YouTube'dan abone olmayı unutmayın beyler. Kuş çok beyler. Kuş çok arkadaşlar. Abiler. Her çeşit kuş var. Plakalılar var, plakasızlar var. Akşam bu kuşlarımızın hepsi mezatta olacak beyler. Mezatçı Erhan Polat beyler. Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfamızın adı. Yayınımız, canlı yayınımız, ihalemiz, mezatımız YouTube'da olacak beyler. YouTube adresinden abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar YouTube'dan abone olmayı unutmayın. YouTube sayfasından. Beyler YouTube sayfasında olacak bu kuşların hepsi. Maşallah. 50-60 parça döneğimiz var beyler. Sayamız da var 50-60 parça. Her çeşit kuş var beyler. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Mezatçı Erhan Polat beyler. YouTube'dan Mezatçı Erhan Polat'a abone olun. Akşam bu kuşları mezatımızdan alın beyler. İyi kuş beslemek isteyen buyursun abiler. Böyle güzel kuşlarımız var. Akşam yayında olacak. Herkese hayırlı akşamlar. Bu akşam 9'da.